Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Muğla, Bodrum, Yalıkavak'tan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyisi All In Boutique'ten seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Nazlı Ersoy hanımefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verdikleri hizmetler, ürün ve kalitesiyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Nazlı Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok mersi sizler.
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nazlı Hanım, All in Boutique yaptığı başarılı çalışmalarla çok kısa zamanda herkesin tanıdığı, bildiği ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Biraz evvel de söyledim, ben burada verilen hizmetlerle ilgili tüm detay bilgilerinizi değerli izleyicilerimize paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve Nazlı Ersoy kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı demek istiyorum efendim.
Ben yirmi yılı aşkın bu sektördeyim. Ee, Bu moda ve mağazacılık üzerine kendimi geliştirmekteyim. Daha önce İstanbul'daydım ve artık bunu bir beş altı sene kadar e, önce e, Bodrum'a taşımayı düşündüm. E, Kendim zaten e, modayla yakından ilgiliyim. E, İmaj stil uzmanı ve fashion editörüm. E, tabii e, bu şekilde olması kendimi geliştirmiş olmam müşterilerime de e, mağazamda çok fazla, çok güzel katkılar bulundurmakta.
Mutlaka olumlu olarak yansıdı. Şimdi aslen nerelisiniz efendim?
Aslen İstanbulluyum.
İstanbullusunuz. Uzun yıllar bu sektörde hizmet verdiniz. yirmi yılın bilgi birikim ve tecrübeleriyle hareket ettiniz.
Evet.
Ve son beş yılında Bodrum'daki işletmeciliğinizle geçmişten günümüze tecrübelerinizi buradaki gelen konuklarımızla da paylaştık.
Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi burada verilen hizmetlere yine geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız?
yüz otuz metrekare kadar.
yüz otuz metrekarelik bir alan ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir? Kaç kişi çalışmaktayız burada efendim?
İki kişi, üç kişi benimle birlikte.
İlk üç. Sizinle birlikte üç uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da hizmetleriniz devam etmekte. Sizlere gelen konuklarımız ve taleplere baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte?
Aynen.
Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Ee, bu hizmet İstanbul, İzmir, e, Ankara ve e, Bodrum biliyorsunuz e, tatil yöresi olduğu için e, dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından müşterilerimiz geliyor.
Hı hı. Ee, Türkiye'nin birçok noktasına, özellikle dünyanın birçok ülkesinden gelen konuklarımıza da hizmet verdiğinizi söylediniz. Bizleri izleyen izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar? Ben değerli izleyicilerimizle sizlerin iletişim adreslerinizi ve bilgilerinizi paylaşmak istiyorum izninizle. Sizlere ulaşacak e, web sitesi all in boutique at hotmail nokta com, sosyal medya sayfalarınız. Yine telefon numaralarınız var: sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yirmi altı otuz dört otuz dört ve sıfır beş yüz elli dört sekiz yüz elli sekiz on iki kırk altı nolu telefonlar. Instagram ve sosyal medya sayfalarının tamamından All In adıyla girdiklerinde değerli izleyicilerimiz sizlerin verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellerinize ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da sizlerden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizlere ulaşabilecekler diyelim.
Tabii ki.
Şimdi sektörün en iyisisiniz dedik ısrarla. Sizi en iyi yapan özellikleri biraz açmak istiyorum. Tabii ki yılların tecrübesi, yirmi yılı geride bıraktığımız o derin tecrübe, İstanbul'un o kozmopolit ortamından her türlü rengin, her türlü ahengin bir arada yaşadığı İstanbul'dan aldığınız tecrübe, bilgi birikimlerinin üzerine birbirinden kaliteli ürün yelpazenizle de burada hizmet sunmaktasınız. Bu sizi sektörde yıldız firma yapan özelliklerden bir tanesi.
Teşekkürler.
Biraz evvel de söyledim, gerçekten sektörde iyi bir firmasınız ancak yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var. Niçin müşteriler sizleri tercih eder size göre efendim? Bu ürün kalitesi tabii ki olmazsa olmazsınız. Size göre müşterilerin sizi tercih etmesi diğer sebepleri nedir efendim?
Ee, şimdi ben bir e, mağaza işletmecisi olarak e, ilk etapta satıştan önce e, müşteri memnuniyetine çok önem veririm.
Hı hı.
E, müşteri e, memnuniyeti bizim için satıştan önce gelir. E, o yüzden müşterimizin mağazadan güler yüzlü ve mutlu çıkması bizi de mutlu eder. İlk prensibimiz budur.
Kesinlikle müşteri memnuniyeti olmazsa olmazımız. Ürün yelpazenizin genişliği, modayı yakından takip etmeniz, sosyal bağlarınız ve ürün yelpazenizin özellikle tedarik edildiği, temin edildiği alanlara baktığımızda son derece marka, kaliteli ürünlerle çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii ki.
Bu da sizi diğer firmalardan ayıran özellik.
Evet.
Bugün bu. Yarınla ilgili birazcık konuşalım. Önümüzdeki yıllarla ilgili plan ve projeniz neler? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, biz özel dikim de yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, benim kendi çizimlerim de var. Ee, daha sonra e, kendi markamı çıkarmayı düşünüyorum özel dikim üzerine. Özellikle burada e, sıcak bir e, bölge olduğu için vual, koton, pamuklu gibi e, ürünler tercih ediliyor.
Malzemeler.
Bunlar üzerine yoğunlaşacağım. E, butik vari çalışıyoruz zaten. Her kesimden insana hizmet vermekteyiz. E,
Belki zaman içerisinde daha geniş bir alan, daha fazla insana hitap etmek, bünyemizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projelerimiz olabilir. Ancak önceliğimiz anladığım kadarıyla bugün verilen hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek diyebiliriz.
tabii ki de.
Şimdi sektörün en iyisisiniz dedim ve sizi en iyi yapan özelliklerden bir tanesi bana göre müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden değerli misafirleriniz de var. Ki onlar sizden aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdular. Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bütün bizi tanıyan, bizim için iyi dileklerinde bulunan müşterilerimize sevgilerimizi sunuyoruz. Her geçen sene sizler için daha iyi bir hizmet verebilmek için buradayız. Ben özellikle kendimi bu amaçla geliştiriyorum. Size mağazamıza gelen herkese, her müşteriye özel stil, kendini tanıma ve duruş üzerine E, size bir stil yaratmak için elimden geleni yapıyorum ve mağazamıza bekliyoruz.
Onlar artık bizim büyük ailemiz.
Evet.
Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olmaya devam edersiniz.
Evet.
Ben bu yoğunluğun içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Muğla Bodrum Yalıkavak ve sektörün en iyisi All In Boutique'ten seslendiğimizi söylemiştik. Türkiye'nin tamamına hizmet ve ürün gönderebilen bu işletmenin mutlak sizler tarafından görülmesi ve tercih edilmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesiyle kendilerini, çalışan kadrolarını ve ürünlerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Çok mersi. Teşekkür ederiz.